Merhabalar canlarım, hayırlı günler, mutlu günler, güzel bir hafta sonu diliyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Sizlerle yeni ve güzel bir açılım yapmaya geldik canlarım. Günün ikinci açılımı için sizlerle tekrar birlikteyiz. Şöyle her zaman olacağı gibi kolektifin en yüksek halinde olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapmak istiyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla o zaman dinleyebilirsiniz. Tabii ki açılımlarımın her biri kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyan alıyorsunuz, uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan ve videolarımı beğenen bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Aynı zamanda aşağıda süper teşekkürü kullanıp bizlere maddi destekte bulunan herkese de canı gönülden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet, sizlerle beraber aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bakalım bugünün harfleri nelermiş. İlk harfim Bursa'nın B'si. İkinci harfim Lüleburgaz'ın L'si. Üçüncü harfim Fransa'nın F'si. Dördüncü harfim Edirne'nin E'si. Beşinci harfim G ya da yumuşak G harfi. Altıncı harfim bir Fransa'nın F'si daha ve son harfim Yozgat'ın Y'si geldi. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul ediniz. Harflerim kimlere uyumlandı? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. O zaman sizlerle ilk önce aklınızdaki kişiden size birkaç tane cümle alarak açılımımıza geçmek istiyorum. Hadi gel bakalım. üç alacaktım ama o da kendini attı. Evet, bakalım bugünün cümleleri ne? Cümleleri nelermiş? Şarkılar seni beni, seni bana hatırlatıyor dedi. Özlemin bana karşı en güçlü silah.
Kalbimde her zaman başka kimsenin dolduramayacağı özel bir yerin olacak ve yanlış insanları dinledim, onlar senin hakkında yanıldılar dedi. Demek ki sanki birilerinin yönlendirmesiyle hareket eden, onları dinleyen ve onların yanıldıklarını gören ve kimsenin kalbinde sizin yerinizi dolduramayacağını ve sizi çok özlediğini savunduğu bir süreçten geçiyor diyebiliriz. Peki. İlk önce nasılsın demek istiyorum. Anın enerjilerinde, gündeminde neler var? Daha sonra da söylemek isteyip de söyleyemediği neler varmış buna bir bakacağız. Bakalım anın enerjilerinde, gündeminde neler varmış. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin gündemine baktığımız zaman anın enerjilerinde bir kere artık gündeminde birazcık daha paylaşımcı olmak var. Artık hangi konularda paylaşmak nedir bilmiyorsa, e, paylaşımcı değilse, artık bunlarla ilgili birazcık daha paylaşımcı olmak istediği gündemi söz konusu. Örnek veriyorum, cimri ve pinti miydi? Bunları paylaşmak istiyor. Duygularını açığa çıkartmak istemiyor muydu? Bunları paylaşmak istiyor. Veya sürekli bana ilgi görülsün, bana değer verilsin, ben ödün vermeyeyim, ben kendimle ilgili taviz vermeyeyim diyordu. Bunları açığa çıkartmak istiyor diyebilirim. Çünkü hani artık bazı konularda hedefi belli, yönü belli ve karar verdim diyor. Bunlarla ilgili paylaşımcı olmayı bilmek istiyorum diyor. Özellikle dostlarıyla ilgili çok ilgisiz davranmış olabilir, çok alakasız davranmış olabilir veya onlar sürekli onun her anında, her gününde yanında olmuş olabilir ama kendisi e, pek paylaşımcı olmayan, pek ketum enerjilerle yaklaşmış olabilir. Artık bu konularda bir paylaşıma gelmek istiyor. Ve devamında hani e, artık mutlu olmak, hayatında mutluluğu açmak, kendini mutlu etmek, e, etrafındaki insanları mutlu etmek, biraz daha kendini kontrol edebilmek, bazı konularda, özellikle ahlak konularda.
Ahlaki konularda kendini kontrol etmek istediği gündemi söz konusu. Örnek veriyorum. Aklınızdaki kişi hataya, yanlışa, yasak bir ilişkiye müsait olabilir. Veya toplum normları tarafından kabul edilmeyen e, tavırlar, tutumlar içerisinde olabilir. Artık bu konuda birazcık daha kontrolünü eline almak istediği, daha kontrolcü olmak istediği, hani artık nefsini yenmek istediği bir gündem içerisine girmiş. Ve bu sayede aslında mutluluğu olabileceğini, bulabileceğini ve kendini mutlu edecek mevzular içinde uğraşa gireceğini savunduğu gündemi söz konusu. Şu anda o yüzden ciddi bir yeniden doğum, ciddi bir dönüm noktası içerisindeyim. Çünkü ee, artık hızlıca ilerlemek istiyor, hedefime hızlıca ulaşmak istiyor ve artık gene bakın cimri ve pinti durumlarını sonlandırmak istiyor. Gündeminde kesinlikle bu var. Cimri ve ödün vermediği konularda artık bir paylaşım içerisine girip paylaşmak nedir bunu da öğrenmek istediği bir süreci söz konusu. Bu yeniden doğum ona birçok alanda güzellik getireceğini ve açıkçası onu yeniden doğuma iten de ani gelişen beklenmedik olaylar veya hızlıca gelen bir haber. Bununla ilgili kendisinin değişmesi gerektiğini, artık bunları çözmesi gerektiğini, e, cimriliği bırakması, pintiliği bırakması gerektiğini ve hayatında bir şeylere direnmek yerine yeni dönüm noktaları, yeniden doğumu inşa etmesi gerektiğine inanıyor diyebilirim. Ve yalan kartıyla geliyor. Eğer dürüst olmadıysa, dürüst olmayan bazı durumlarla karşınıza geldiyse, durumu kurtarmak için beyaz da olsa yalanlara başvurduysa, en başta kendini kandırdığını, daha sonra başkalarını kandırdığını savunuyor ama bu konuda da bir dönüşüm içerisine girmiş. Yani e, dürüst değildi diyorsanız, benim aklımdaki kişi yalancıydı, dürüst değildi, sürekli bir şeyler gizliyor, saklıyor veya yalan konuşuyordu diyorsanız, hatta bu konuda asi ve baş kaldıran bir yapıdaysa, hani bir de yalanını kabul etmiyor, bir de karşısındaki insana bunun yükünü, sorumluluğunu atıyorsa artık bu konuda da bir dönüşüm gündeminde var gibi gözüküyor. Bununla beraber dediğimiz gibi ödün veremediği konular, taviz vermediği tavırlar, tutumlar. Bununla ilgili alacağı bir takım rehberlikler, ilahi ışıklar, yön göstermesine vesile olacak insanlarla artık hani kurduğu hayalleri gerçekleştirebilmek için seçimler yapması gerektiğine de inanmaya başlamış gibi gözüküyor. Hayallerimi gerçekleştirmeliyim, bunun için ödün vermeli, bunun için gerçekten bazı konularda rehberlik almalıyım dediği bir gündem içerisine girmiş gibi. Ve e, çok fazla hayalleri var. Hatta bu hayallere bazen çok fazla daldığını, hayal kurduğunu ama bir noktada da gerçekleşmeyecek diye korku ve tedirginlik duyguları da onu tesir altına aldığını savunduğu bir gündem içerisine girmiş.
Evet, anın enerjilerinde aklınızdaki kişinin gündeminde bunlar var. Şurayı söylemeyi unuttuk bir de. Bir de gündeminde şu var. Ee, birazcık manevi inançlarını yükseltmek, dinlenmek, duaya yönelmek, ruhsal uyanışa girmek, hayattan anlam arayışı bir noktada içerisine girmek istediği gündemi söz konusu. Çünkü kurduğu hayalleri var. Olmasını arzu ettiği, gerçekleşmesini istediği çok fazla kafasında hayali var. Ve artık bunun için sırtındaki bütün yükleri, bütün sorumlulukları atacağı, manevi inancını yükselteceği, dinlenerek hayallerini gerçekleştirebilecek adımlar atacağını da söylüyor canlarım. Evet, bunu unuttuk vallahi. <laughs> Evet, aklınızdaki kişinin anın enerjilerinde, gündeminde bunlar vardı. Peki soralım bakalım, söylemek isteyip de söyleyemediği, bir türlü dile getirmek istediği ama getiremediği, dilinin ucunda, yüreğinin kenarında kalan duygular, düşünceler, eylemler, niyetler, ne varsa, olumlu ya da olumsuz, bize neler söylemek istersin anın enerjilerinde? Dök bakalım içine. Bize neler söylemek istersin? Dök bakalım yüreğinden neler geçiyor. Bize neler söylemek istersin? Şimdi bir kere adalet ve yargı kartını aynı anda verdi canlarım. Bazı konularda kendini yargılıyor olabilir. Bazı konularda şimdi adaletli davranmak yerine e, haksızlık yapılmış olabilir. Detaya indiğimizde şimdi yüreğinden ne geçiyor dediğimizde aslında çok fazla bir kere itiraflarında kafasının karışık olduğunu, çok fazla seçeneği olabilir, çok fazla gündemi olabilir, çok fazla bu konular ve bu durumlarla ilgili bir kafa karışıklığı yaşamış olabilir. Ve diyor ki evet kafam karışıktı, benim için iyi, doğru, kötü, yanlış ayırt edemediğim bir süreçte ilerliyordum ve e, yeni maceralara atıldım. Belki yanlışlar yaptım, belki yanlış tercihlere gittim ve yeni maceralara atıldım ve seninle olan sürecimi, seninle olan ilişkimi zamana yaydım, zamana bıraktım diyor.
Çok kafam karışıktı. Yanlış kararlardı, yanlış tercihlerdi. Bir anlık e, kafa karışıklığıyla, bir anlık işte durumla e, yeni maceralara atıldım diye bir itirafı var. Ama bu konuda kendini çok yargılamıyor mu? Evet, çok kendini yargılamış ve yargılamaya da devam ediyor. Çünkü bu yeni maceralar onda bir yorgunluk, onda bir bitkinlik, onda bir viranlık e, bıraktığını, yorgun olduğunu, şu anda gerçekten herkese karşı, her şeye karşı duvarlar ördüğünü, kimseyi etrafına yanaştırmadığını, aslında sizle bir tek çiçeklenebildiğini, sizin ona iyi gelebildiğinizi ama kendisinin bu sevdası, yanlış maceralar, yanlış e, hatalar sonucu düştüğü sevdalar yüzünden e, bir noktada kendini yargıladığını ve bu durumun onu çok fazla yorduğunu ve yıprattığını savunduğu bir düşünce içerisine girmiş. Ve itiraf edemesem de kendimi bu konuda yargılıyorum. Gerçekten bu konuda kendimi yargıladığım bir süreçteyim diyor. Ve geçmişte yaşattıklarına çok fazla takılı kalan bir kişi. İtiraf ediyorum diyor. Bir anda sırt döndüm. Bir anda alıp kendimi gittim. Bir şeyleri olduramayacağımı düşündüm. Oysa çok güzel yaşanan belki zamanlarımız vardı. Dönüp baktığımda beraber geçirdiğimiz çok güzel süreçlerimiz vardı. Ama ben alıp kendimi gittim ve geçmişte yaşattıklarıma, geçmişte yaşadıklarımı bir türlü unutamıyorum dediği bir gündemi söz konusu. Bazılarınız için de şunu söyleyebilirim. Bu kişinin sizden önce yaşadığı ilişkilerde e, unutamadığı, bilinçaltına yerleştirdiği karamsarlıklar ve korkular varsa sizinle ilişkisine bu durumda yansımış olabilir. Sizler daha iyi biliyorsunuz hikayenizi. Yani bir şeyleri yapamayacağını, aynı şeyleri tekrar yaşayabileceğini düşünmüş olabilir ve alıp kendini gitmiş olabileceğini savunuyor. Ve bu süreçte aslında onun şansının siz, bakın hem şansının siz olduğunu hem çiçeklendiğini itiraf ediyor. Yani benim hayatıma hem renk katan hem de benim hayatıma şans ve fırsat getiren kişi sendin. Ama ben çok fazla geçmişte yaşadıklarıma ya da yaşattıklarıma odaklı olduğum için ve hataya yanlışa bir anlık bir durumda meyilli olduğum için çok fazla hata ve yanlış yaptım derken bakın burada da bir hata kartımız var. Zaten bir adalet kartımız da var. Burada hata ve yanlışlara zaten gündeminde de yalan vermişti. Dürüst olmadığı durumlara çok meyilli bir kişi var anın enerjilerinde. Ama şimdi sessiz kendini bir çölde kalmış, viran kalmış. Şu anda gerçekten etrafına bakıyor, hiç kimse yok. Herkesi teker teker kaybetmiş. Aslında hala sevgisi var ama bu sevgiyi açığa çıkartmakta da zorluk çekiyor. Bakın yine bir dönüşüm kartıyla artık sevgisini dönüştürmek, hissiyatını dönüştürmek, yaşadığı duyguları açığa çıkartabilmek ve hani bir nevi de kendinin çölde kaldığı hayatı sonlandırmak için bir dönüşüm sürecine girdiğini bizlere söylüyor. Ve bu kişi çok fazla ee, sonunu düşünmemiş. Çok fazla anı yaşadım diyor. İtiraf ediyorum ki önümü görmek yerine gelecek planları yapmak veya sağlam zeminde ilerlemek yerine sürekli bir anda kalma, anı yaşama, şu anı değerlendirme, sonrası ne olacaksa olur, kader kısmet deyip aslında gelecek planları kurmamıştım diyor. Bu durum şu anda benim gerçekten önümü görmeme engel oluyor. Yani özellikle ya da anı yaşamak şu olabilir. Çok iyi bir mal mülk sahibi, zenginlik sahibi ama parayı har vurup harman savurdu. Nerede akşam orada sabah takıldı. Şu anda bu para bitti. Veya tam tersi, amacı zengin olmaktı, amacı maddi manevi güçlenmekti. E, bu durum e, için hani sürekli adımlar, sürekli eylemler, hatta sürekli hatalar yaptı ve şu anda önünü göremedi. Her iki durumda da e, amacı parayı bulmak veya amacı elindeki parayı sürekli harcamak da olsa artık bu konuda hani kendinden ödün vermesi gerektiğini, kendini değiştirmesi gerektiğini ve hatalarıyla yüzleştiğini bizlere söylüyor. Hata yaptım, yanlış yaptım. Elimdeki paranın kıymetini bilemedim veya para kazanmak uğruna sürekli yanlış tercihler, yanlış kararlar aldım ve şu anda para konusunda ciddi bir ikilemler, ciddi bir kararsızlıklar ve ciddi bir dengede durmakta da zorluk çektiğini itiraf ediyor diyebilirim. Ama artık kendini koşullamış. Artık bazı konularda kendine koşullar ve şartlar koymuş. Bu da nedir biliyor musunuz? Şüpheleri bitirmek. Kendi kafasında ve etrafındaki insanların kafasındaki soru işaretlerini sonlandırmak. Daha adil ve hakkaniyetli bir insan olmak, daha adalet arayışı içerisine girmek ve kendime bu konuda da koşulluyorum dediği, yani benim için bu artık bir seçenek değil, bir şart haline geldi. Kendimi koşulladım, daha adil ve hakkaniyetli ve daha e, mülayim olup insanların, etrafımdakilerin ve senin aklındaki bütün şüpheleri ve soru işaretlerini gidermek istiyorum dediği bir itirafı da var canlarım. Evet, anın enerjilerinde yüreğinden geçen itiraflarında bunlar olduğunu gördük. O halde bir de meleklerimizden bir mesaj alalım bakalım. Beni dinleyen gönül dostlarıma bugün meleklerin mesajı nelermiş? Hayal dedi ve şöyle der. Düzenli olarak hayal kurarsan bizim mesajlarımızı daha kolay duyar ve alırsın. Gevşe ve zihnini almaya aç, düşüncelerini yönlendirmeden. Sadece film seyrediyormuş gibi her türlü duyguyu, görüntüyü veya fikri fark et. Yaratıcılığın zemini budur dedi. Evet, bir de kolektif için aşk mesajı almak istiyorum. Bakalım aşk mesajınız bugün neymiş?
İlişki sorunlarını şifalandır diyor. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunların içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlardan üstün olan aşkına güven şimdi. Olumlama cümlen, ilişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar dedi ve ilişkindeki bütün sorunlarını şifalandır dedi. O halde biz de aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bize uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir ve ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımla tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.